Obezitenin yol açtığı sorunlar insanı hayatı zehir ediyor efendim. Bu rahatsızlıktan kurtulmada en etkili yöntemse cerrahi müdahale.
Obezite cerrahisi uygun hastaya tecrübeli ekiplerle tarafından uygulandığında çok başarılı sonuçlar veren bir tedavi türü ve hastaların hayatlarını sonsuza kadar değiştirme şansımız var.
Obezite birçok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Cerrahi müdahale ile hem bu sorunlardan kurtulmak hem de fit bir vücuda kavuşmak mümkün. Obezite yalnızca fazla kilo demek değil, neden olduğu pek çok sağlık sorunu var.
Obezite asla tek başına bir estetik problem değildir. Hastalık değildir belki ama pek çok önemli hastalığın nedeni obezitedir. Bunlar en başında hepimizin bildiği kalp, damar ve tansiyon hastalıkları, diyabet hastalığı, eklem problemleri, kas problemleri, bireylerin hayatlarını olumsuz etkileyen bir sürü hastalık ve bunların hepsinin kaynağında da obezite var.
Obezite kişiler senelerce egzersiz ve diyet gibi yöntemlere başvuruyor. Zayıflamayı istediği gibi başaramadığında maalesef umutsuzluğa kapılıyor.
Defalarca diyet yapıp tekrar vazgeçip yine başlayanlar ve her seferinde daha fazla kilo alıp tekrar geri dönen hastalarımız var. Egzersiz programlarına kaydolup bir süre başlayıp daha sonra yarıda bırakan insanlar var.
İşte bu noktada devreye giren cerrahi müdahale hayatları değiştirebiliyor. Ameliyatın riski elbette mevcut ancak uzmanlar muhtemel rahatsızlıkların önüne geçmede cerrahi müdahalenin önemli olduğunu düşünüyor.
Benzer ameliyatlarla karşılaştırdığımız zaman obezite cerrahisi diğer ameliyatlar kadar riskli en fazla. Obezite cerrahisi uygun hastaya tecrübeli ekiplerle tarafından uygulandığında çok başarılı sonuçlar veren bir tedavi türü.
Birçok insanın bu ameliyat sayesinde hayatı değişiyor. Hem görüntüsü istediği gibi oluyor hem de olası sağlık sorunlarının önüne geçiliyor.
Obezite dünyanın bir problemi ve bütün dünya bunu çözmeye çalışıyor ve elimizdeki şu anda en büyük güç gerçekten cerrahi ve hastaların hayatlarını sonsuza kadar değiştirme şansımız var.
1, 2, 3.